Değerli basın mensupları, bugünkü toplantımıza başlıyoruz. Öncelikle hiç gündemimizden düşmeyen ve düşmeyecek olan Iğdır Milletvekilimiz Habib Eksik ve Hakkari Milletvekilimiz Sait Dede'ye yapılan saldırı için Meclis Başkanı Sayın Mustafa Şentop'tan bir açıklama beklediğimizi ifade edelim. Dört gün oldu. Dört gündür Sayın Şentop tek kelime etmiyor. Biz sayaç tutacağız. Her açıklama yapmadığı gün için kendisine hatırlatacağız. Bu nasıl iştir Sayın Şentop? Meclisin bir üyesi, bu milletin seçtiği bir vekil zulme, haksızlığa uğruyor, darba uğruyor, gadre uğruyor ve susuyorsun. Tek bir kelimen yok. Ve hatta Hakkari valisi kalkıp utanç verici açıklamalar yapıyor, gülünç açıklamalar yapıyor. Ona da bir şey demiyorsun. Bu darba da bir şey demiyorsun. Hiçbir şey demeden olayı geçiştirmeye çalışıyor. Biz bir an evvel Sayın Mustafa Şentop'un tüm muhalefet vekillerine yapılan saldırıları görmezden gelen Sayın Şentop'un bir an evvel bir açıklama yapması gerektiğini söylüyoruz. Meclisin manevi şahsiyetine yapılan bu saldırı karşısında mutlak surette bir an evvel bir açıklama yapmalı, olayı kınamalı, kabul etmediğini söylemeli ve gerekenleri yapmalıdır. İçişleri Bakanı gerek memurlarına emrettiği şiddeti, gerekse de kendi memurlarına uygulattığı, amirleri tarafından uygulattığı şiddet ile keskin sirke küpüne zarar misali ortalığa şiddet saçmakta. Gerek halka, gazetecilere, milletvekillerine, gerekse de polis memurlarının, amirlerinin hakaret ve küfürlerinden dolayı ve mobbinglerinden dolayı intihar etmeleri nedeniyle iki taraflı şiddet saçmaktadır. Hem halka hem de kendi memurları. İşte durum budur. Bu İçişleri Bakanı'na zaten diyecek tek bir kelime yok. Umutsuz bir vaka.
Ama Hakkari valisi özür dilemelidir. Bir an evvel halktan özür dilemelidir. Bu utanç verici yalanından dolayı halktan özür dile. Hakkari valisi. Bunu buradan söylüyoruz ve Sayın Şentop da bir an evvel bu açıklamayı yapın diyoruz size. Bakın son günlerde e, birçok polis intiharı yine devam ediyor. Biz boşuna keskin sirke küpüne zarar demiyoruz. sekiz günde beş polis memuru intihar etti. Bir taraftan milletvekilimize, gazetecilere, halka saldırıyorlar. Bir taraftan da o polis amirleri memurlarına hakaret, mobbing yaptığı için o polis memurları intihar ediyor. Süleyman Soylu dün kalktı bir basın toplantısıyla bu konuda bir açıklama yaptı. Dedi ki efendim e, bu bunlar mobbingden dolayı değil, ailevi, ekonomik, şu bu falan dedi. Ya onu basın toplantısı yaptığı gece Yunus Emre Örs diye bir polis memuru intihar etti. Daha bakın dün akşam da Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde görevli kulübede bir memur Enver Gökdemir, o da kafasına sıkarak intihar etti. Yani daha dün Süleyman Soylu ya intiharlar mobbingden değil şu bu desin. Polis memurları mobbing e, içerikli intihar mektupları bırakarak intihar etmeye devam ediyor. İşte İçişleri Bakanı'nın saçtığı şiddet bu. Her tarafa şiddet saçan bir İçişleri Bakanı var. Bakın elimde bir başka suç duyurusu var. Bir polis memuru. Kendisine çok ağır, burada e, anamayacağım ağır hakaret ve küfürler eden İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısı Ayhan Karaduman'dan şikayetçi olmuş, suç duyurusu yapmış. Bakın intihar mektuplarında mobbingler, hakaretler, küfürler anlatılıyor. Suç duyurularında hakaretler, küfürler anlatılıyor. Ve Süleyman Soylu çıkmış, efendim ailevi nedenlerden, ekonomik nedenlerden intihar etmişlermişmişmişmiş. Ya sen kimi kandırıyorsun ya? Allah aşkına her şey ortada ve kalkmış utanmadan halkı kandırmaya çalışan bir İçişleri Bakanı'yla karşı karşıyayız. Bakın tüm bu intihar mektupları elimizde, şu görüyorsunuz, tüm şu intihar mektupları, içerikleri burada elimizde ve e, bu utanç verici mobbingleri anlatıyor bu intihar mektupları. Değerli arkadaşlar, ihlaller devam ediyor maalesef.
Bakın her gün her gün bebekli anneler tutuklanıyor. İşte onlardan birisi bir anne, anne, baba ve bebek hepsi hapiste bakın. Hepsi hapiste. Kim bu? Mesrure Sezgin, baba Sait Sezgin ve yedi aylık bebekleri Mahmut Bebek Antalya Elmalı cezaevindeler. Yani aile boyunda cezaevindeler. Bebeğin hali bu. Şu bebek cezaevinde bakın koğuşta. Bu bebek e, cezaevinde bronşit olmuş. Doktora götürmüşler. E, oksijen tüpü ve e, buhar aleti e, gerekiyormuş. Fakat koğuşta bu olmaz. Hastaneye yatıralım deniliyor. E, şartlar uygun değil. E, bir Kasım'a kadar cezaevinde kalorifer yanmayacakmış. Koğuş oldukça soğuk. E, işte Türkiye cezaevlerinden bir manzara bu arkadaşlar. Yani her gün her gün biz size bunları anlatıyoruz ve e, bitmiyor e, maalesef. Bakın başka bir vaka daha. Başka bir vaka daha. Çiğdem Tosun e, gözaltına alınmış. Engelli ve epilepsili bir çocuğu var şu gördüğünüz çocuk. Eşi de zaten cezaevinde ve denetimli serbestliği uzun süredir verilmiyor. Yıllarca yatmış, beş altı yıldır içeride yatıyor. Denetimli serbestliği de verilmiyor. Yattıkça yatırılıyor. E, anne de gözaltına alınmış. Ha, epilepsili ve engelli çocuk ortada kalmış. Ya bu nasıl bir zulümdür? Ee, yani birisi e, daha çıkmadan öbürsünü alıyorlar. Yani gerçekten zalimlikte level atlıyorlar bunlar. Gerçekten anlamak mümkün değil. Türkiye'nin şu anda içine düştüğü hal bu değerli arkadaşlar. Bakın biz Yakup Ali'nin durumunu gündeme getirdik. Sayın e, Aile Bakanı Derya Yanık bunu e, reddetti. Ya inanılmaz bir şekilde bizim elimizde belge var. Engelli yakını aylığını vermiyorsunuz diyoruz. Belgeyi gösteriyoruz. Bakan yalan diyor. Belgeyi kamuoyuna ibraz ediyoruz. Bu sefer efendim biz e, bakım aylığı veriyoruz e, ama engelli yakını aylığını vermiyoruz da demiyor. E işte e, bir aylık veriyoruz efendim daha ne istiyorsunuz mealinde tweetler atıyor bize karşı. Sayın Bakan, biz sana e, bakım aylığını vermiyorsun, engellinin kendi hakkı olan aylığı vermiyorsun demiyoruz. Engellinin yakınının aylığını vermiyorsun diye bin defa söyledik. Niye anlamamakta ısrar ediyorsun? Niye inkar etmekte, iftira atmakta, yalan atmakta Israr ediyorsun Sayın Bakan. Bak belgeyi tekrar sana gösteriyoruz. Belge de burada ve bunu sadece bir kişiye değil onlarca kişiye yapıyorsunuz. Bu kaçıncı e, haksızlıktır? Bugün başka vakalar da var. Bakın onları da söyleyeceğim bugün. E, bizim e, bu konuyu gündeme getirmemizden sonra troll medyasını harekete geçirdiler. Efendim işte Gergerlioğlu yalan atıyor dediler, şu dediler, bu dediler. Ne yaptıklarını bilemediler. Sırf iftira atmak, yalan atmak için bunları yaptılar. E ama kardeşim belge burada ya. Belge burada Sayın Bakan. Yani böyle medyatik gücünüzle, iktidar gücünüzle beni susturacağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Biz size apaçık bakın güya mağdur olmama durumu nedeniyle bu engelli yakını aylığını vermemişsiniz. Belgeyi gösteriyorum, inkar ediyorsun. Yani anlamak mümkün değil ve daha pek çok müdürlüğünüzde buna benzer işler yapılıyor. Sen bu konuda yalan atacağına Sayıştay'ın engellilerin promosyonunun bakanlık memurları tarafından nasıl üleşildiği, nasıl otel ve konaklama ve yemek masrafları için kullanıldığı usulsüzlüğü hakkında bir bilgi ver Sayın Bakan. Sayıştay demiş, bak geçen hafta da sordum sana bunu. Kaçıncı defa soruyorum. Bu konuda bilgi vermiyorsun, bir garibanın hakkını engellemek, bunu da ispat ettikten sonra da inkar etmeyi marifet biliyorsun. Anne de söylüyor. Bakın anne de sonunda tweet attı burada. Diyor ki ben Gülten Çetin, Yakup Ali'nin annesi olarak cevap yazıyorum. Oğlum Yakup Ali Çetin yüzde doksan sekiz engelli, on altı yaşında bakıma muhtaç, özel gereksinimli bir çocuk. Ben şu an engelli yakını aylığını almıyorum diye. Sana seni etiketleyerek de annesi de tweet atıyor. Yine görmezden geliyorsun. Ya bu nasıl bir ruh halidir? Nasıl bir e, ahlaktır yani? Gerçekten bunu soruyorum Sayın Bakan. Anne de seni etiketliyor. Ben de sö- söylüyorum. Belge gösteriyorum. Hala inkar ediyorsun ya. İnanılmayacak vakalarsınız siz. A'dan Z'ye tüm bakanlarınız böyle. Tüm bu işte vermediğiniz çocuk bu. Şöyle yüzde doksan sekiz engelli, mideden hortumla beslenen bir çocuk için bu kadar yokuşa sürme taktiği yapıyorsunuz. İnanılmaz vakalarsınız. Gerçekten sizi anlamak mümkün değil. Gerçekten sizi anlamak mümkün değil. Değerli arkadaşlar, sansür yasası şu anda mecliste görüşülüyor. Bu da önemli bir konumuz. Sansür yasasıyla ilgili direnişimiz devam ediyor. Parti olarak da devam ediyor. Ee, diğer par- muhalefet partileri de bu konuda direniyorlar. Ee, yani düşünün, sıradan bir tweet attığınızda, sıradan bir haber yaptığınızda iktidarın hoşuna gitmeyecek ve sen yalan attın denilecek ve ce- ceza alıp cezaevine gireceksin. Niye? Muktedirin hoşuna gitmedi. İyi maşallah yani.
Bu kabul edilecek bir durum değil ve biz halkımıza da buradan söz veriyoruz. Biz bu direnişe devam edeceğiz. Muhalefetimize devam edeceğiz. Bu yasayı kabul etmiyoruz. Sonuna kadar da meclisteyiz. Dün de e, meclisi çalıştıramadılar. E, yoklamalar istendi. AK Partili vekiller demek ki yasaya kendileri de inanmıyorlar ki e, maalesef ki e, ortalıklarda yoklardı. Bol bol ortalıkta geziyorlar ve genel kurula da gelmiyorlar. İşte bundan dolayı da e, şey olmadı biliyorsunuz, e, oturumlar kesildi, bugüne aktarıldı. Yine önümüzde bir önemli mesele var, başörtüsü meselesi. Sayın Meral Akşener bu konunun kapanmış bir yara olduğunu söyledi. Biz kesinlikle kapanmış bir yara olduğunu düşünmüyoruz. E, çünkü bu konuya dokunulduğu anda herkes zıplıyor ve e, başörtüsüne yasal güvenceyi istemeyenler e, hemen böyle bir taraftarlık içine giriyorlar. Aslında bu meselenin tamamen bitmesi lazım. Ama Sayın Meral Akşener'e de buradan teessüflerimi iletiyorum. Kapanmış bir yara değil. Ee, bakın başörtüsü kelimesine, kavramına dokunulduğu anda herkes zıplıyor. Bir an evvel başörtüsünden başka bir konunun içinde olmadığı bir anayasa değişikliği yapılmasını C H P ve AK Parti yetkililerine söylüyoruz. Biz parti olarak da bu konuda yasal ve anayasal değişikliklere hazır olduğumuzu söyledik. Kimse işi yokuşa sürmesin. E, boş boş konuşarak vakit geçirmeyelim. E, oturalım partiler olarak iş üretelim, siyaset üretelim, çözüm üretelim. Meryem Karateke e, Manisa'da sabah gözaltına alındı. Avukatıyla görüştürmeden M S hastası bu genç kadını da evini darmadağın edip iş çamaşırlarına kadar aramak suretiyle gözaltına aldıktan sonra tutuklamışlar. Hukuksuz gerekçelerle binlerce insanın tutuklandığı Türkiye'den son manzaralardan birisi bu. Her gün e, hasta mahpuslar e, cezaevlerinde ölüyor. Her gün e, sıkıntı, e, sağlık sıkıntısı olan insanlar cezaevine giriyor. E, işte onlardan birisi Meryem Karatekin. M S hastası ve maalesef böyle bir büyük mağduriyet yaşamış durumda.
Tozkoparan mahallesinde çok büyük sıkıntılar var. Tozkoparan e, da e, Tozkoparan halkı e, direniyor ve belediye de e, yıkım peşinde koşuyor. E, ve şu görüntüler, bakın şu görüntüler, hamile bir kadının evine koçbaşı ile saldıran bir e, zihniyete ait. E, Tozkoparan'da halk direniyor ve fakat son derece büyük mağduriyetler yaşıyorlar. Güngören Belediyesi ranta yönelik uygulamalarına devam ediyor maalesef. Biraz da e, bize gelen e, hak ihlalleriyle ilgili değinilerimiz olacak. E, birçok hak ihlali geliyor değerli arkadaşlar. O, onlardan e, birisi son derece önemli. Geçen hafta da gündeme getirdik. Bakın geçen hafta da e, ön sıralarda gündeme getirdiğim bir konuydu. Uğur Demirok Azerbaycan'da e, gözaltı bir anda kaybolmuş ve nerede olduğu konusunda bir bilgi yok. Yakınlara e, Azerbaycan e, polisine gidiyor. Onlar e, ya bizde değil, onu Türk yetkililer aldı götürdü kaçırdı de, diyorlar. Daha sonra Ankara Tem'e gidiyor yakınları. Ankara Tem'dekiler evet burada ama avukatı gelmeden görüşemezsiniz falan deniliyor. Sonrasında da inkar ediliyor. Ya olacak işler değil. Bakın yakınları bize tekrar başvurdu. Ankara Tem bir öyle diyor bir böyle diyor. Ya bir öyle diyor bir böyle diyor. Bu ne iştir? Ankara Tem, İçişleri Bakanlığı. Bu ülkede onlarca insan kaçırıldı. Ne dolaplar dönüyor bu ülkede? Bir açıklama yapmayacak mısınız? Ya siz kendiniz demişsiniz burada. Ardından burada değil açıklaması yapıyorsun. Ne dolaplar çeviriyorsunuz ya? Anlamak mümkün değil. Orhan Karakol ve abisi Sinan Karakol bize başvurmuş. İkisi de ağır görme engellilermiş ve e, özelde yapılacak bir ameliyatları için oldukça yüklü bir para gerekliymiş. Ne çalışabiliyorlar ne de görebiliyorlar. Bu konuda e, Sağlık Bakanlığı ve Aile Sosyal e, Politikalar Bakanlığı'na başvuru yapmış. E, İstanbul Valiliğine başvuru yapmışlar. Herhangi bir dönüş olmamış. E, şahısların ismi Orhan Karakol ve Sinan Karakol. Bu andığım e, yetkililerin, bu son derece mağdur kişilerin e, sorunun giderilmesi konusundaki hassasiyetini rica ediyorum. Engellilere verilen işe girme kotası çok az diyor engelliler. Engellilere on iki bin atama sözü verildi, tutulmadı. Kamuda üç milyon normal memur var, altmış beş bin engelli var. üç milyonun üç kota çalıştırma zorunluluğu var. Ee, İnsan Hakları Engelliler Sözleşmesi'ne göre uygulanmıyor diyor. Engelliler bize böyle bir başvuruları var. Yine Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nda çalışan ek dersli personeller olarak çok mağduruz demiş başvuran personeller. Hiçbir özlük hakkımız yok. Sayımız Türkiye geneli üç bin, bakanlık tarafından bizlere hiçbir şekilde özlük hakkı tanınmıyor diyor. Bu personellerimizin durumunu da Aile Bakanlığı'na tekrar hatırlatmış olalım. Bolu T tipi cezaevinde tutuklu olan eşim Hayrettin Akbay sekiz Ekim'de gittiğim açık görüşte sekiz kişilik koğuşta yirmi bir kişi kaldıklarını söylüyor diyor. Düşünün. sekiz kişilik koğuşta yirmi bir kişi kalıyorsunuz. Allah bilir yerlerde yatıyorlar. Evet. Ee, yeni koğuş olduğu halde koğuş açmıyorlarmış. Ee, infaz koruma memurlarına iş çıkmasın diye insanlar yerlerde yatıyor. Ee, böyle bir sıkıntı var. Adalet Bakanlığı'nın bu konuda bir çözüm bulması lazım. Mersin Üniversite e, Tarih Bölümünden mezun olan bir arkadaşımız bize başvurmuş. K P S S ücretlerinin fazlalığından dolayı şikayetçi, çünkü giriyoruz, kazanamayınca tekrar para ödüyoruz. Tekrar tekrar K P S S ücretsiz olsun diye e, bir isteği var arkadaşımızın. Mahsum Yurttaş bu Bursa H tipi kapalı cezaevinde kalmakta. Mahsum ardışık aramalar sonucu tutulduğu yerde kendini savunduğu halde haksız yere iki yıl on bir aydır özgürlüğü elinden alınmış. Ee, bir de bize Adalet Bakanlığı'nın e, e, memurları başvurmuşlar. İsimlerini verememişler fakat e, diyorlar ki bizler zabıt katibi, mübaşir ve infaz koruma memurları e, ise kimsenin umurunda değiliz. Oysa ülkedeki en fazla iş yüküne sahip Adalet Bakanlığı'dır. Bu iş yükünü de sırtında taşıyan biz zabıt katibi, mübaşir ve infaz koruma memurlarıyız diyor. E, ve Bekir Bozdağ personeli umursamaz, bizimle ilgili cümle bile kurmaz diyorlar. iki bin on üç yılında hakim savcılara seyyanen zam yapıldı. Bunu yaparlarken personelin hepsine ödenen havuz ücretlerini kaldırdılar. Bizde atılma korkusu olunca bütün personel susuyor. Bekir Bozdağ da görevini yapmıyor. Biz zabıt katibi, mübaşir ve infaz koruma memurlarının haklı talepleri asla konuşulmuyor. Yıllarca personelin haklı taleplerine söz verip yapmıyorlar, somut adım atmıyorlar. Bütün zabıt katipleri, mübaşirler ve infaz koruma memurları korkudan susuyor. Lütfen esas biz yargı emekçilerinin sesi olun. Yıllarca mali ve özlük hakları iyileştirme sözü verenlere sorun, insanca yaşamak istiyoruz. Bu mali haklar ile otuz yıl bile ev alamam, evlenemem diyor memurlar arkadaşlar. Bakın biz gerektiği zaman infaz koruma memurlarını e, eleştiriyoruz yaptıkları ihlallerden. E, gerektiği zaman da onların haklarını e, savunuyoruz, haklarını talep ediyoruz. E, İbrahim Karatepe'nin eşiyim diyor. Sarıkaya, e, Sarıkamış'ta e, görev yapan bir uzman çavuş e, ve e, darbeye herhangi bir e, karışması olmadığı halde ve mahkemeye verildikten sonra da ihraç edildikten sonra mahkemeye veriliyor, beraat ediyor. Fakat daha sonra karar bozuluyor, on iki buçuk yıl ceza veriliyor. E, Ve e, darbeyle, silahla, kurşun atmakla hiçbir alakası olmayan bu e, çavuşun eşinin cümleleriyle basın toplantıma son veriyorum. Diyor ki o, tüm on beş Temmuz suçu üzerimize yıkıldı. E, Siirt, Ağrı, Iğdır şehirlerinde aynı durumda olan silah sıkmayan uzman çavuşlar hep beraat etti. Sadece niye bizim dosya? Enkaz altında kaldık. Sesimizi duyan yok. Çok yoruldum, çok tükendim. Suçsuz yere cezaevinde ol-, olması bizleri yıkıyor. Dayanacak gücümüz kalmadı. dört yıldır dışarıdaydı. Asgari ücretle markette çalışıyordu. Eşim, evimiz kiraydı. Yuvamız yıkıldı boş yere. Darbe nedir bilmeyen eşim darbeci asla değildir. Beraat aldıktan sonra nasıl ceza verildi? Sorularımızın cevabı yok ve adil yargılanmadık. Mesleği için mücadele vermedik. İstemiyoruz bu mesleği. Sadece özgürlüğünü istiyoruz. Yeter artık. Bebeğimin ne doğumunu ne de hiçbir anına şahit olamayacak. Kim verecek bunun hesabını? Geçen giden günlerimizin hesabını kim verecek diyor. Evet. Bugün basın toplantımızı burada bitiriyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.